Orada bir köy var uzakta.
O köy bizim köyümüzdür.
O köy bizim köyümüzdür. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. O köy bizim köyümüzdür.
Kimsecikler gitmese, gelmese de, yüce dağlar yol vermese de deniz orada, 81 ilde köylümüzle. El veriyor, umutlar yeşeriyor ve hep yeşerecek. Çünkü bir and içtik. Çiftçimizin yüzü gülecek.